Çamlıbel'den çıktım yayan, dayan ey dizlerim dayan. Kardeş atlı bacı yayan, nenni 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 bebek oy. Nenni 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 bebek oy. Bebeğin beşi çamdan, yuvarlandı düştü damdan. Bey babası gelir çamdan. Nenni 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 bebek oy. E e e e hım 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 pış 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 pış.
Atem putem ben seni, şekere götem ben seni. Akşam baban gelende oy önünü atem ben seni. Akşam baban gelende oy önünü atem ben seni. Hop hopun olsun oğlum, nur topun olsun oğlum. Sıralı kavak dibinde oy toyluğun olsun oğlum. Sıralı kavak dibinde oy toyluğun olsun oğlum.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Kov bostancı danayı, yemesinler lahanayı. E e e e e e e e.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Kov bostancı danayı, yemesin lahanayı. E e e e pış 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 pış. Dandini dandini danalı bebek, elleri kolları kınalı bebek. Annesi babası çok sever, uyur da büyür nazlı bebek. E e e e pış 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 pış.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Kov bostancı danayı, Yemeşin lahanayı. E, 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 e.